Begüm için de Serdar Bey'i davet ediyorum efendim huzurlarınıza. Serdar sen de hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, ne kadar güler yüzlüsün.
Teşekkür ederim, siz de öyle.
Hep böyle misindir?
Yani zaman zaman.
Ne mutlu sana o zaman. Çok güzel, hoş geldin.
Teşekkürler, çok sağ olun. Siz de bugün çok güzelsiniz her zamanki gibi.
Çok teşekkür ederim canım benim, eksik olma, sağ ol.
Sağ olun. Ben kendimden biraz bahsedeyim isterseniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yaşım 28, aslen Bursalıyım.
Kaç?
28.
Hı hı.
Aslen Bursalıyım. İstanbul Ataşehir'de ikamet ediyorum. Gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Böyle sizi gördüm ve gelmeye karar verdim.
Dün geldin hatta değil mi bildiğim kadarıyla?
Evet, dün geldim. Yayın akışı değiştiği için bugüne ertelendi.
Evet, kusura bakma.
Estağfurullah.
Kayak yapmayı seviyormuşsun.
Evet, Bursalıyım aslen. Çok fazla şansımız oluyor yukarıya çıkmaya.
E tabii Uludağ'da şanslısınız.
Evet, aynen öyle.
Ben de hiç kayak yapmadım ya.
Kesinlikle.
Ya daha doğrusu korkuyorum. Yani böyle bir şey var bende.
Korku var.
Korku var, belki beraber yaparız.
Kesinlikle olur.
Olursa eğer.
Yani ben board ve kayak yapabiliyorum. Bu konuda her türlü yardımcı olabilirim.
Bir de board. Board da zordur.
Aa.
Board biraz daha zor ama kaymaya başladığınızda daha zevk verici bir şey.
Zordur.
O yüzden
Mutlaka, evet.
Begüm Hanım'a birkaç soru sormak istiyorum.
Efendim?
Birkaç soru sorabilir miyim size?
Aa, tabii buyurun.
Bir ilişki başladığında karşıdaki insan sizin için bir yalan söylemek zorunda kalsa iyiliğiniz için ona ikinci kez güvenme gibi bir şans verebilir misiniz?
Yalan söylemek zorunda kalsa
Evet, ama sizin iyiliğiniz için yalan söylemek zorunda kalsa ikinci güven şansını verebilir misiniz?
iyiliğim. Hı hı. Hı hı.
Onu merak ediyorum.
Yani ya çok şey bir örnek vermeniz lazım. Yani tabii ki benim iyiliğim içinse tabii ki affedilebilir, öyle pembe yalanlar olabilir tabii ki ama beni bir riske atacak bir şeyse olmaz tabii ki.
Hmm,
Ya da güvenimi kıracak bir şeyse olmaz ama telafisi varsa öyle çok inatçı değilimdir yani, affederim.
tamam. Peki yemek yapmayı galiba çok fazla bilmiyorsunuz ya da sevmiyorsunuz.
Bilmiyorum ve sevmiyorum. Evet, sevmediğim için öğrenmeyi düşünmüyorum.
Sevmiyor.
Ya
Ne kadar takıldı ama taliplerim buna. Her gelen soru ya.
Değil mi? <laughs> Evet, evet.
Önemli bir şey mi bu?
Ben aslında çoğu erkek için çok önemli ama uzun yıllardan beri ben yalnız yaşıyorum iş dolayısıyla.
Evet. Hı hı.
O yüzden ben dışarıdan yemeğe çok alışkınım.
Süper.
Yani o problem değil. Çok şükür.
Ben dışarıdan söylüyorum diyor.
Evet, maddi manevi gücümüz var.
Zamanla da olur, yavaş yavaş yapar.
Söyleyebiliriz. Hiç problem değil.
Güzel. Beraber de yaparsınız.
Aynen öyle.
Evet, ikinci sorunuz buydu. Ailenizle mi yaşıyordunuz?
Ben yalnız yaşıyorum.
Ha, yalnız yaşıyorsunuz.
Evet, ailem Bursa'da, ben İstanbul'da Ataşehir'de yaşıyorum.
Anladım, Ataşehir. Ne burcusunuz?
Ben Boğa burcuyum.
Boğa, boğa, evet. Yemek düşkünü oluyor boğa.
Mantığıyla hareket eden bir insanmış Serdar.
Evet. Evet.
Evet.
Özel günleri asla atlamam. Ufak tefek de olsa sürprizler, hediyeler alırım demiş.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Anladım. Var mı yorum yapmak isteyen acaba? Esin.
Esin, Nagihan.
Zuhal Hanım, ben
Pardon.
neden beni seçtin diye bir soru bekliyordum aslında ama sormadı.
Sormadı. Sen söyle, içinde kalmasın.
Ha evet, buyurun.
Ben şöyle, çok fazla aslına bakarsanız program izleme zamanımız olmuyor ama sizin programınızda gördüğümde çok net ve dik bir duruşu olduğu için hani dışarıdan böyle kale gibi, önünde bir set var gibi hissettim. Ve beni o çekti. Yani benim için duruş çok önemli. Gelmemin sebebi de bu.
Evet, bir duruşu var.
Anladım.
Hiç de ödün vermiyor kendi duygu ve düşüncelerinden.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Evet, karakter sahibi bir insan Begüm.
Anladım.
Bu da ilgisini çekmiş talibinin.
Bu.
Evet, şimdi Esin'deyiz.
Öncelikle Begüm bence çok hoş ve güler yüzlü bir beyefendi.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Çaya çık bence derim.
Öyle mi?
Serkan?
Gayet hoş beyefendi.
Ya beyefendi çok hani kültürlü birine benziyor konuşmasıyla falan.
Benim
Yani Begüm normalde sarışınlardan hoşlanmaz ama
Efendim?
yok hani geçmişe dayalı gördüğüm üzere.
Geçmişe dayalı bakarsan, neyse bakmayalım. Serkan o dönem aramızdaydı diye hatırlıyorum ama neyse.
Yok. Evet hani biriyle. Ama olumlu olacak.
Angelina?
Teşekkürler.
Angelina?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Begüm çok düzgün, çok iyi biri. Bence tanış. Çok yakıştırdım size. Sarışıdan hoşlanmıyorsun, katılmıyorum Serkan Bey'e. Bence senlik.
Teşekkürler.
Herkes.
Evet.
Begüm ben de çok yani hoş beyefendi, giyimiyle, kuşamıyla, konuşmasıyla, oturup hal ve hareketleriyle bence tanımanı hak ediyor.
Hı hı.
Bir çaya gitmeni isteriz.
İbrahim.
Ver şunu, neden katılmıyorsun?
Hoş geldin abi.
Merhaba, hoş bulduk İbrahim.
Paravan açıldığında Dilek gözlerinden etkilenip çaya çıkartacağına eminim. Bu kadar söylüyorum.
O kadar. Aa, hadi bakalım.
Nagihan var, Demir abi var yorum yapmak isteyen.
Hoş geldiniz. Beyefendi çok güzel hazırlanıp gelmiş ve çaya çıktığında çok hoş bir sohbet edebileceğinize inanıyorum.
Demir abi de.
Begüm'e hiç yorum yapmıyorum.
Evet.
Farkındaysan ilk defa yapacağım. Begüm gerçekten senin kriterlerine uygun bir beyefendi. Giyimiyle, presentable, konuşmasıyla, altyapısıyla. Zannediyorum tanımak isteyeceksin.
Presentable, süper. Tamam.
Arada o mikrofonu bu tarafa da gönder. Bak loca arkadaşlarınız var. Şey yapamıyorlar oradan yazık. Sizden fırsat kalmıyor. Kapın mikrofonu arada siz de yorum yapın, tamam mı?
Malkoçoğlu hoş geldin.
Evet. Heh, var mı oradan ön taraftan yorum yapmak isteyen? O da elden ele o ona veriyor, o ona veriyor. İyi tamam. Bak kaybettiniz mikrofonu. Bir daha da düşmez oraya o mikrofon.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba.
Begüm, ben beyefendinin sizi hayatın her alanında temsil edebileceğini düşünüyorum.
Aa, herkes olumlu baktı. Çok merak ettim.
Evet,
Uzun süredir ilk defa.
Evet.
bence bir şans tanımalısın mutlaka.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Peki. Begüm de çok merak ediyor.
Evet, çok merak ettim.
Açsak mı artık, ne yapsak? Hadi açalım paravanı, buyurun.
Birine aşık oldum, düştüm peşine. Hayat çok güzel göründü birden gözüme. Annem sakın yapma dedi, güldüm yüzüne. Çok seviyorum anne dedim, karışma bize. Vay vay vay, vay benim halime. Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 vay, vay benim halime. Bulamadım çaresini, yandım kaderime.
Ay, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim, sen de öyle.
Ben bir çay içerim o zaman.
Peki, memnuniyetle.
Yes!
Hadi bakalım. Bir çay içecekler. Hadi bakalım.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Dedi olmaz dedi, kimselere bakmaz dedi, para bana.